Bu ne? Yani bir oyuncu koçluğu yapmadığım kalmıştı, onu da yaptım. Güzel.
Haklısın kardeşim, o neydi öyle ya?
Haklı falan değil. Sen de gaz verip durma şuna.
Abi bak iş güzel olsun diye elimden gelenin en iyisini yapıyorum. Ya artık şu elini vicdanına koy ya. Rica ediyorum.
Bak Tolga kardeşim, güzel kardeşim, yakışıklı kardeşim.
Dinliyorum abi, evet.
Ben hayatımda bir tane vicdan tanıdım. O da Adana pavyonlarında çalışıyordu. Bana öyle vicdandan falan bahsetme. Bak ben iş adamıyım. İşimi bozanın tadını kaçırırım. Bak Gül Hanım'ın tadı kaçtı. Şimdi bu işi adam gibi hallet. Eğer yapmazsan yemin ederim bütün faturayı sana keserim, haberin olsun.
Bahri Bey. Ya.
Kes kes kes. O, o faturayı da bizi kes. Pavyonun faturasını da keser bize bu şimdi. Kessin kes, öderiz.
Ne dedi? Oğlum ne dedi lan öyle? Adanalı vicdan falan.
Ya kendi kendine konuşuyor işte.
Yeni projesi.
Aynen.
Yakında Kanal dokuzda.
Asya, bu işin daha başındasın. Üzerine koyduğun yıllarda da şunu anlayacaksın. Normal değilsin. Bak, bu dünyada iki çeşit insan var. Bir normal olanlar, yani ekranın karşısındakiler. Bir de şov dünyasındaki insanlar var. Yani ekranın içindekiler. Bu durum bazen canını yakacak ama bazen de işine gelecek. Mesela bugün kalbin bu kadar kırılmışken bir oyuncu olduğunu hatırla. O canlandırdığın kız o. Ya da fotoğraf çekiminde olman istenen ateşli, neşeli danslar yapan kız o. Kop bu dünyadan. Kop. Kop o Asya'dan. Üzerine iftira atılmış, kalbi kırılmış o tezgahtar kızı bırak. Gir o ekranın içine. Gir, bak gör, çok mutlu olacaksın, iyi gelecek.
Tüy gibi hafifleyeceksin Asya. Çok iyi hissedeceksin, inan bana.
Acını, öfkeni burada bırak. Ekranın içindeki o tasasız, güzel kız ol. Prensinin kollarındaki prenses gibi ruhunu bulutlara teslim et. Uç.
Evet. Çok güzel. Evet. İşte bu. Evet, çok güzel. Çok güzel.
Çok güzel olur.
Şu açıyı bir daha göreyim. Evet. Deminkiler daha iyiydi Asya.
Demek ki şey, bu, bu kameraya baktığımız herhalde.
Evet.
Bahri Beyciğim, bu çiftin uyumu çok önemli. Biz bütün sezon bunun ekmeğini yeriz.
Çok güzel. Kesinlikle. Kesinlikle. Çok güzel.
Nasıl bir kimya, nasıl bir kimya?
Evet.
Evet, çok güzel. Bunlar on numara oldu. Şimdi sizden daha sert, biraz daha tutkulu bakışlar istiyorum. Tamam mı?
Sert. Hmm.
Hadi bakayım.
Sert şöyle yapacağız. Sen sakin ol, bana bırak. Rahat ol. Çok güzel. Şimdi, şimdi beni düşün, tamam mı?
Hı hı.
Benden ne kadar nefret ettiğini düşün.
Hı hı.
Benim kollarımda olduğunu düşün.
Hı hı.
Şimdi biraz daha sert istiyorum. Vahşi bir kızsın sen. Hırr, hırr, hadi.
Böyle.
Hırır, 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 hırır.
Daha sert. Daha sert şöyle ne yapayım? Daha sert şöyle yapalım. Oo. Şimdi Selçuk'un eski karısını düşün, tamam mı? Selçuk'un eski karısını böyle sıkı sıkı sıktığını düşün.
Hı hı.
Boğduğunu düşün.
Tamam.
Harika gidiyoruz. Tolga bu bakış. Kaybetme sakın.
Bu bakış oraya doğru.
Asya sen de yakala onu.
Yakalayayım.
Hadi.
Yok. Tamam. Şimdi kimi düşün biliyor musun?
Kim?
İftira atan enişteni düşün. Boğduğunu düşün.
Hı hı.
Hı hı. Üçümüzü düşün. Hepimizi boğduğunu düşün.
Evet.
Yanıyorlar, yanıyorlar.
Çok güzel.